Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'nin illerinin ve ilçelerinin nüfusunu ve bu nüfusun kadın erkek dağılımını sizler için hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün Çorum'dayız. Çorum, Türkiye'de nüfus bakımından kırk ikinci sırada olup nüfusu beş yüz yirmi bir bin üç yüz otuz beş kişidir. Bu nüfusun iki yüz elli dokuz bin altmış birini erkekler, iki yüz altmış iki bin iki yüz yetmiş dördünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Ayrıca Çorum'un nüfusu bir önceki yıla göre yedi bin on altı azalmıştır. Çorum'un merkezi ile birlikte on dört ilçesi bulunmakta ve ilçelerinin nüfusu büyüklüklerine göre şu şekilde sıralanmaktadır. En küçük ilçesi Boğazkale. on dördüncü sırada bulunan Boğazkale'nin nüfusu üç bin altı yüz yetmiş üç olup bu nüfusun bin sekiz yüz altmış dördünü erkekler, bin sekiz yüz dokuzunu ise kadınlar oluşturmaktadır. Boğazkale'yi Laçin ilçesi takip ediyor. Laçin'in nüfusu dört bin üç yüz otuz altı olup bu nüfusun iki bin iki yüz elli dokuzunu erkekler, iki bin yetmiş yedisini ise kadınlar oluşturmaktadır. Laçin'in önünde Oğuzlar ilçesi var. Oğuzlar'ın nüfusu dört bin yedi yüz doksan dört olup bu nüfusun iki bin üç yüz elli birini erkekler, iki bin dört yüz kırk üçünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Oğuzlar'ın önünde Dodurga ilçesi var. Dodurga'nın toplam nüfusu beş bin üç yüz yirmi beş olup bu nüfusun iki bin beş yüz doksan dokuzunu erkekler, iki bin yedi yüz yirmi altısını ise kadınlar oluşturmaktadır. Çorum'un en büyük onuncu ilçesi Uğurludağ. Uğurludağ'ın toplam nüfusu altı bin iki yüz seksen iki olup bu nüfusun üç bin iki yüz elli ikisini erkekler, üç bin otuzunu ise kadınlar oluşturmaktadır. dokuzuncu sırada Ortaköy var. Ortaköy ilçesinin toplam nüfusu altı bin beş yüz elli üç olup bu nüfusun üç bin üç yüz yirmisini erkekler, üç bin iki yüz otuz üçünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Ortaköy'ün önünde Mecitözü var. Mecitözü ilçesinin toplam nüfusu on üç bin dört yüz seksen olup bu nüfusun altı bin sekiz yüz seksen beşini erkekler, altı bin beş yüz doksan beşini ise kadınlar oluşturmaktadır. Mecitözü'nden önce Bayat ilçesi var. Bayat'ın toplam nüfusu on üç bin dokuz yüz elli dört olup bu nüfusun altı bin yedi yüz altmış beşini erkekler, yedi bin yüz seksen dokuzunu ise kadınlar oluşturmaktadır. Bayat'ın önünde Kargı ilçesi var. Kargı'nın nüfusu on beş bin beş yüz on sekiz olup bu nüfusun yedi bin beş yüz otuz beşini erkekler, yedi bin dokuz yüz seksen üçünü ise kadınlar oluşturmaktadır. Çorum'un nüfus bakımından en kalabalık beşinci ilçesi İskilip. İskilip'in nüfusu yirmi sekiz bin sekiz yüz on yedi olup bu nüfusun on dört bin iki yüz doksan beşini erkekler, on dört bin beş yüz yirmi ikisini ise kadınlar oluşturmaktadır. İskilip'in önünde Alaca ilçesi var. Alaca'nın toplam nüfusu yirmi dokuz bin dört yüz kırk sekiz olup bu nüfusun on dört bin altı yüz yirmi yedisini erkekler, on dört bin sekiz yüz yirmi birini ise kadınlar oluşturmuştur.
Alaca'nın önünde Osmancık ilçesi var. Osmancık'ın toplam nüfusu kırk üç bin elli altı olup bu nüfusun yirmi bir bin iki yüz on ikisini erkekler, yirmi bir bin sekiz yüz kırk dördünü ise kadınlar oluşturmuştur. Osmancık'ın önünde Sungurlu ilçesi var. Sungurlu'nun toplam nüfusu kırk sekiz bin sekiz yüz kırk dört olup bu nüfusun yirmi beş bin üç yüz yirmi ikisini erkekler, yirmi üç bin beş yüz yirmi ikisini ise kadınlar oluşturmuştur. Çorum'un nüfusu en kalabalık ilçesi ise Merkez ilçe. Merkez ilçenin toplam nüfusu iki yüz doksan yedi bin iki yüz elli beş olup bu nüfusun yüz kırk altı bin yedi yüz yetmiş beşini erkekler, yüz elli bin dört yüz seksenini ise kadınlar oluşturmuştur. Çorum il ve ilçelerinin nüfusu videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.